Ocak ayında Aynur Doğan Münih'e konser vermeye geldi. Son anda duydum. Bilet aldım, ben de gittim. Oradaki gözlemlerimi anlatmaya çalıştım dörtlüklerim. Wo bin ich denn hier gelandet? Wo, ben nereye düştüm? Aynur Doğan konseri. Gecenin son bileti. Gişeden hemen aldım, önden ikinci sıradaki yerim. Yanımda Alman bir kadın. Yaşı yaklaşık seksene yakın. Konsere on beş dakika kala başladı saate bakmaya. Kadından kısa bir sohbet. "Siz de mi hayransınız Aynur'a hayret?" "Organize edenin misafiriyim. Gelmek istedim meraktan elbet." Konser saati yaklaşıyor. Kadın durmadan kıpraşıyor. Dönüp dönüp salona bakmadan da duramıyor. Salondaki curcuna. Beş kala geliniyor salona. Bir Alman için bu durumu <laughs> anlamak çok ama çok zor vallahi. Hele bir de böyle yerlere gelmediyse sık sık nereden bile? Zannetti ki kadın zar, ahali yerine zamanında yerleşe. Dayanamayıp, dayanamayıp anlattım. Mesela dedim, şu arkamızdaki kadın yıllar sonra burada görmüş arkadaşını, o yüzden çok ama çok şaşkın. Muhabbetleri oldukça derin. Aynur Doğan ıcıcık beklesin. Yıllar sonra karşılaşılmış. Vurulacak dibine tabii ki sohbetin. on beş dakika geçti bu arada. Konser başladı sonunda. Bildiğim türkülere eşlik ettim. Bağıra çağıra koltuğumda. Ön koltukta oturan genç kız söylüyor türküleri. O da gelmiş yalnız. Arka sırada yırtındığımı duydukça belli ki aldı benden güzel bir hız. Dertli bir türkü var sırada. İkimiz de uğunuyor koltuklarımızda. Uzandı tuttu elimi, söyledik biz türküyü aynı kafada. Türkü iyice dertlendirdi. Döndü bir de yanağımdan öpüverdi. Bu arada benim gözüm Alman kadında kilitlendi. Kadın bırakmış konseri. Kafa karışık besbelli. Gözler faltaşı gibi açık. Abu, ben nereye düştüm der gibi. Kadını anlayabiliyorum. Yüzünden hepsini okuyabiliyorum. Bunlar burada ne ara tanıştı da ben bilmiyorum.
Ben nereye düştüm, neyi kaçırdım? Konser boyunca ben buradaydım. Bunlar ne ara tanışıp da sarmaş dolaş oldular Allah'ım. Sürprizler burada bitmedi. Son türküde halay da çekildi. Adlarımızı bile bilmeden biz el ele tek ruh olduk ikimiz.